Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerimiz, bin dört yüz kırk dört senesi Şevval ayı hilal gözlem sonuçlarını yirmi Nisan iki bin yirmi üç Perşembe günü saat yirmi üç sularında İstanbul'da sizlerle paylaşıyoruz inşallah. Aslında biz bu videoyu tam akşam ezanı okurken çekmemiz gerekiyordu ama biz İslam aleminden, işte Endonezya'dan, Malezya'dan, Suudi Arabistan'dan, Mısır'dan, Fas'tan gelecek verileri, hilal hakkındaki verileri beklediğimiz için, topladığımız için bu saate kadar bu videonun vakti sarktı. Çünkü o veriler bize anca geldi. Şimdi biz bundan önce Tasavvuf Araştırmaları Merkezimizin YouTube sayfasında bu konu hakkında üç tane video çekmiştik. Ayrıyetten bu Ramazan ayının başlangıcında da buna benzer bir video çekmiştik. Biz o videolarda anlattığımız konulara göre, o konuları temel alarak, esas alarak bu bin dört yüz kırk dört Şevval hilalini anlatacağımız için o konu, bu konu hakkında yeteri kadar bilgi olmayan kardeşlerimiz de o videolarımızı dinleyebilir, konu hakkında bilgiler edinebilir. Şimdi biz o anlattıklarımızı tekrar etmeyeceğiz, direkt konuya gireceğiz inşallah. Dünyanın yapısından dolayı ilk önce güneş İslam aleminin en doğusu olan Endonezya'da batmaya başlar. Şimdi şuralar Endonezya tarafları. Burada yirmi dokuz Şaban bitti. Şuradan yavaş yavaş geleceğiz. yirmi dokuz Şaban bitti. Gökteki hilale baktılar. Sonra devam etti. yirmi dokuz Şaban bitti. Gökteki hilale baktılar. Bunlar hep yirmi dokuz Şaban bitti. Gökteki hilale baktılar. Yani şu okun olduğu yer, okun ucu olduğu yer ne? Güneşin tam batma saatleri. Çünkü hilal o saatte bulunacaktır. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Güneş battı, güneş battı, güneş battı. İşte geldik. Şurada Hindistan, İran, Suudi Arabistan taraflarına geliyoruz. İşte bu, bu boylamdaki, şu boylamdaki yerlerde güneş batıyor sürekli. Güneş batarak geliyor diyelim. Şimdi bu güneş battıktan battığı anda herkes yirmi dokuz Ramazan bittiği için o yarın Ramazan'ın otuzu mudur, Şevval'in biri midir diye herkes gözlem yapacak. Görebilirse, gökteki ay o konumdaysa, ama o gökteki ay o konumda değilse göremeyeceklerdir. Şimdi bu sene nasıl oldu? Ona bakalım. NASA'nın şu andaki ayın durumuna, gökteki ayın durumuna bakıyoruz. Bugün yani yirmi Nisan'daki bugün yapıyoruz. Gökteki ayın durumu bu şekilde. Başka bir internet sitesinden bakıyoruz. Evet, bu şekilde şurada bakın. Şurada Saat on bir sularında benim video çektiğim sularda hafif çok incecik bir ne var? Aydınlanma var şurada. Gökteki hilalin bu canlı görüntüsü. Burada Diyanet'te bu gözüküyor. Bu e, uydu kanalında, bu Rasathane sitesinde bu gözüküyor. The Mosque'ye bakalım. Evet, burada da çok az diyorum zaten, burada yeni ay başladı ama daha yüzde bir şuralar dolmadı. Tam olarak gözükmüyor. Şu andaki ayın durumu bu. Şimdi gelelim Diyanet İşleri Başkanlığımızın vakit hesaplama sitesine. Burada Diyanet İşleri Başkanlığımıza ait bir site. Burada Ankara ve Mekke için kameri ay başlarını gösteren hilal şemaları diyor. bin dört yüz kırk dörde bakıyoruz. Şevval ayını tıklıyoruz. Evet. Ankara ve Mekke için iki bin yirmi üç yılı bin dört yüz kırk dört Şevval, Hic, Şevval hilalinin şemaları demiş burada Diyanet İşleri Başkanlığımız. yirmi Nisan'da ne Ankara'da görülecek diyor ne de Mekke'de görülecek. Çünkü Ankara ile Mekke aynı boylamda olduğu için Türkiye ile Suudi Arabistan hemen hemen aynı boylamda olduğu için Türkiye'de görülürse Mekke'de de hemen hemen görülür. Şeyde görülmeyecek diyor. Güneş battığı anda ne Mekke'de ne Türkiye'de görülmeyecek ama ertesi gün yirmi bir Nisan'da daha rahat görülecek. Bu Diyanet İşleri Başkanlığımızın açıklaması bu. Şimdi Hitam'a bakalım. Hitam, Hicri Takvim Araştırmaları Merkezi'nin sitesine bakalım. Onlar da diyor ki Hicri e, Şevval ayının hilali ilk defa Afrika'nın batısında görülmeye başlanacak. Şu kırmızı bölgede görülmeye başlanacak. Şu kırmızı bölgelerde akşam güneşin battığı saatlerde çok hassas optik cihazlarla görülmeye başlanacak. Bakın Türkiye'de görülmeyecek. Ee, Suudi Arabistan'da görülmeyecek ama Mısır'dan çok hassas optik cihazlarla görülebilir veya uydu kameralarıyla görülebilir. Daha sonra gelelim bu asıl bütün herkesin itibar ettiği bu Merkezül Felekil Düveli, bu uluslararası e, gözlem merkezi bu. Bu tamamen Müslümanların inşa ettiği, Müslümanların idare ettiği, Müslümanların görev yaptığı bir gözlem merkezi. Oraya bakalım. Orada ne diyor? Orada da hilalin şöyle diyor işte. Hilal Ramazan bin dört yüz kırk dört Şevval hilal için o da şu şemayı veriyor bakın. Hemen hemen aynı şemayı veriyor. Yani şu bölgelerde akşam güneş battıktan sonra ya bak buraya geldik biz. Güneş battı. Şuradan alalım.
Şuradan alalım tekrar şu çiz okumuzu. Güneş battı buralarda, Endonezya, Malezya taraflarında battı battı görmediler. Kimse göremeyecek zaten. Ay o görünecek bir konumda değil, bir pozisyonda değil. Görünebilecek bir durumda olmadığı için hiç kimse göremeyecek. Onun için Malezya ve Endonezya gibi ülkeler, Malezya'nın bazıları ne dediler? Biz göremedik, hiçbir şekilde göremeyeceğiz işte. Belki de e, imsak vaktinden sonra görülmeye başlanacak. Onlar otuza tamamladılar. Onlar için sorun yok. Orada bir sıkıntı yok. Onlar tamamlayabilirler. Çünkü şurayla, Malezya ile şu ilk görüleceği yerler arasında çok fazla saat farkı olduğu için diyecekler ki ya hilalin ilk görülme vakti olduğu zaman biz de zaten sabah imsak vakti başlamış olacak. Biz artık yapacak hiçbir şeyimiz yok. Ne çıplak gözle gökteki hilal görünüyor, ne rasathanelerdeki teleskoplarla görülüyor, ne de uydu kamerayla gökteki hilal görülüyor. Hiçbir şekilde görülmedi. O zaman biz Ramazan'ı otuza tamamlayacağız dediler. Öyle yaptılar. otuza tamamladılar. Onlar için sorun yok. Ama gelelim şimdi. Buralardan gelelim işte. Özbekistan, Pakistan taraflarına gelelim. Onlarda da görülmeyecek yani kimse iddia etmiyor. Biz gördük demiyor. Görülecek bir konumda değil. Onun için kimse biz gördük diyemiyor. Yani niye görmüyorsunuz kardeşim? Çıkın uydu, yani atmosferin üstündeki uydu kameralarıyla baksan da bakılsa da kimse göremeyecek zaten. NASA'nın o şeyine bakalım. NASA'nın uydu kamerasından bakalım. Şu anda hiçbir şey gözükmüyor. Şimdi tekrar dönelim bu şeye. Buradan devam ediyoruz. Geldik şimdi. Başladık buradan. Şuradan şöyle geldik. Türkiye'ye geldik. Suudi Arabistan'a geldik. Güneş battığı saatler diyoruz değil mi? Güneş batıyor, güneş batıyor, batıyor. Gören yok. Ama artık Afrika'nın batısına yaklaştıkça görülme imkanı başlanacak. Teleskopla veya başka bir optik cihazlarla görülebilmeye başlanacak. İlk defa o zaman olacak. Zaten şu söylemiştik bunu. Burada ilk defa görülmeye başlanacak. Bakın şurada diye de var. Çok ince bir şey gözüküyor. Diye de çok güzel gözüküyor. Şuraya yavaş yavaş vurmaya başladı. Daha önceki videolarımızda biz bunun nasıl olduğunu bütün teknik ayrıntılarda anlatmıştık. Buraya geldik. Artık şuradan Şuralara geldik. Buralarda görülmeye başladı. Bu ülkelerdeki eğer, eğer gerçek hassas cihazlar varsa, rasathaneleri varsa görecekler artık. Onlar ilan edecekler. Bakın bu sene e, Suudi Arabistan'da ilan etti, Türkiye ilan etti. Bütün hemen hemen Orta Doğu ülkeleri yirmi bir Nisan iki bin yirmi üç Cuma günü bayramın birinci günü olduğunu ilan ettiler. Artık bundan sonra şu Senegal'de, İslam aleminin en batısında da yavaş yavaş görülecek. Diyelim ki Amerika'ya geldik, Amerikan bölgesine geldik. Şu Chicago'da, Washington'un kuzey batısında ayrıca bir gözlem yeri var. Onlar da yayınlıyorlar. Onlar da bekliyorlar şimdi. Akşam yirmi dokuz bittiği zaman onlar da, yani akşam güneşi battığı zaman onlar da bakacaklar. Orada hilal, Şevval hilali daha rahat ve net bir şekilde görülecek. Onlar çıplak gözle yapacaklar. Sorun değil. Şimdi şöyle denilebilir ya, bazı İslam ülkeleri işte göremediği için şurada kalan İslam ülkeleri, özellikle şu bölgelerde kalan İslam ülkeleri işte görülemediği için şu çizgide kalan İslam ülkeleri hilali hiçbir şekilde göremedikleri için Ramazan'ı otuza tamamlarlar. Bu coğrafi, İslam coğrafyasının çok geniş olmasından dolayı kaynaklanan bir şey. Problem değil aslında, bir durum. Onlar için normal, çünkü onlara kimse ya işte on iki saat sonra, on üç saat sonra hilal görünecek deme hakları yok. Yani şu ülkelerde, şu bölgedeki ülkelerde Ramazan otuz mu olacak yoksa yirmi dokuz mu çekecek kararını o bölgenin Diyanet İşleri Başkanları verecek. Onlar diyecek ki ya biz otuza tamamlayacağız veya yirmi dokuzda bitireceğiz diyecekler. Bütün sorumluluk, o vebal o bölgenin, o devletin resmi din kurumuna, Diyanet İşleri Başkanlığı'na aittir. Biz de burada şu anda hilal yavaş yavaş görülecek. Özellikle imsak vaktinde daha net olmaya başlayacak. Onları da görelim mesela şuradan. Yani biz İstanbul'da saat yaklaşık dört buçukta imsak, sabah dört buçukta imsak oluyorsa şurada aydınlıklar iyice netleşmeye başlayacaktır inşallah diyelim. Ve cümleten hepinizin Ramazan bayramı mübarek olsun. Yüce Rabbim hepimizi nice nice bayramlara erdirsin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.